Merhabalar arkadaşlar. Ee, umarım <clears throat> iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Ee, bugün maalesef e, İzmir'de büyük bir deprem meydana geldi. Ee, ben o arada bakımlardaydım, açılımlardaydım. Çok fazla izleyemedim. Biraz önce izleme fırsatı buldum. Bugün de açılım yapmak için <clears throat> hiç niyet etmemiştim aslında. Ama e, İzmir'de olanlardan dolayı açıkçası sizlerle buluşmak istedim. Sizlere ufak da olsa bir açılım yapmak istedim. Daha doğrusu sizlerle olmaktı asıl maksadım. Ee, gerçekten çok üzgünüm. Genel olarak e, ülkemizin, e, aslında dünyanın gidişatının ne kadar kötü olduğunu hepimiz görüyoruz, şahit oluyoruz. Ee, evet, deprem ülkesinde yaşıyoruz. Bunları biliyoruz ama birçok şey üst üste geldi. Maalesef bu iki bin yirmi yılı birçok insanın hayatını alt üst etti. Ee, birçok insanın ölümüne sebep oldu. Ee, inancınız nedir bilmiyorum ama e, ben Allah'a, Yaradan'a çok fazla inanan biriyim. Ee, sanki bir takım işaretler veriyor diye düşünüyorum. Bu işaretler artık dünyanın sonunun geldiğini gösteren, işte virüsler biliyorsunuz, pandemi sürecimiz hala devam ediyor ve ikinci dalga geldi. Avrupa başta olmak üzere e, tüm dünyaya yayılmış durumda. Gerçekten çok üzücü. E, her gün binlerce insan ölüyor. Binlerce insan yoğun bakıma giriyor. E, bu kendi milletimizden olması gerekmiyor. Diğer milletlerden, diğer insanlara da çok üzülüyorum. Allah'ım sonumuzu hayır etsin. Bütün e, felaketlerden korusun diyorum. İnşallah bunlar son olur. İnşallah yakınlarınıza bir zarar gelmemiştir arkadaşlar. Beni dinleyen arkadaşlarım, en azından temennim o şekilde. Biraz önce gördüm, on iki kişiye yükselmişti e, ölü sayısı maalesef. E, evet, hayat devam ediyor. E, evet, ilişkilerimiz devam ediyor. Evet, sorunlarımız devam ediyor. Parasal sıkıntılarımız, işsizliğimiz belki. Hepimizin kendimize göre dertlerimiz devam ediyor. Ama şu çok önemli ki arkadaşlar, sağlık her şeyden mühim. Eğer siz var iseniz, eğer siz sağlıklıysanız hayat yaşanabilir değerde oluyor. O yüzden kendinizin ve sağlığınızın kıymetini bilin. Yine bugün akşamüstü bir cenaze haberi aldım. Yurt dışında bir akrabam genç yaşında aniden kalp krizi geçirdi.
Yani aslında hepimiz bir şeyler yaşıyoruz. Ee, kimimiz kötü, çok ağır tecrübeler geçiriyoruz. Kimimiz e, aslında kimine göre çok ağır olmayan ama kendimize göre ağır olan şeyler yaşıyoruz. Herkesin derdi kendine ağırdır. Dolayısıyla e, umarım hepsi son bulur. İnşallah e, Yaradan e, bir daha böyle acılar, üzüntüler, dertler göstermez. Ama her birimiz sabretmek zorundayız. E, maalesef sınanmak üzere gönderildiğimiz bir dünyada yaşıyoruz. Ve isyan etmemeyi, sabretmeyi, kabul etmeyi, kabule geçmeyi öğrenmeliyiz. Bu e, tabii ki haktan gelen bir durum ama normal hayatımızda yaşadığımız şeyler de aslında e, yine ufak tefek sınavlar bizler için. Yaşadığımız ilişkiler, karşımıza çıkan insanlar, kötü tecrübelerimiz, e, ilişkilerimiz, insan ilişkilerimiz de olabilir. İlla ki e, aşk ilişkimiz ya da eşle olan ilişkimiz olmak zorunda değil. Velhasıl arkadaşlar, ne olursa olsun kabule geçip sabredip e, devam etmekte fayda var. Ben de bugün sizlerle olmak istedim. Öyle küçük bir e, açılım geçmek istiyorum. E, Boğa burcunda bir dolunayımız olacak. E, onunla ilgili olacak bu açılım. E, ona ithafen açmak istedim. Zaten niyetim vardı, birkaç gün sonra yapacaktım ama dediğim gibi bugün de böyle bir şey olunca bu bahaneyle hem sizinle e, dertleşmek, konuşmak istedim. Hem de e, eğer varsa kederinizi paylaşmak istedim. Umarım yoktur. E, ve aynı zamanda da bu bahaneyle de e, Dolunay için bir kolektif açılım yapmaya karar verdim. Ee, umarım her şey hepimiz için güzel olur arkadaşlar. Güzel gönlünüzden e, geçirdiğiniz iyi niyetli ve hayırlı olan tüm dualarınız kabul olsun diyorum. Ve enerjiyi açıyorum arkadaşlar. Bakalım kolektif enerji bu dolunay enerjisinden nasıl etkilenecek? Neler yaşayacak? Dediğim gibi kolektif açılım arkadaşlar. Hepiniz uyumlanamayabilirsiniz. Uyumlandığınız noktaları alın, uyumlanamadıklarınızı evrene sevgiyle gönderin. Ee, alıp kabul etmek zorunda da değilsiniz uydu, uymuyorsa zaten. Diğer videolardan yardım alabilirsiniz. Ee, özel danışmanlık için e, açıklamalar kısmında telefon numaram ve e, WhatsApp üzerinden haberleşebileceğiniz ve Instagram adresim bulunuyor. Oralardan da bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bakalım Kolektif enerji dolunay haftasında ve dolunay etkileri altında, yani bu üç aya kadar etkisini gösteren bir durum olabilir. Bakalım kolektifte nasıl etkiler alacaklar bu dolunaydan? Evet. Arkadaşlar tabii ki biz, ben aşka, ilişkiye e, ya da işe, paraya, hiçbir şeye konsantre olmadım. Tamamıyla kolektife konsantre oldum. Ortak enerji ne verecek? Ona göre bakacağız. Bakalım e, kolektifte olan arkadaşlarımın ortak enerjileri neler da neler çıkabilir. Evet, bakalım. Yardımcı kartlardan da alacağım, merak etmeyin. Oo, güzel kartlar da geldi. Hmm. Şurası eksik kaldı. Şuraya bir tane daha çekelim. Kolektif enerji dolunaydan nasıl etkilenecek? Evet, tamam. Sonuç itibariyle güçlenerek çıkıyorsunuz bu dolunaydan. Ben direkt sonucu söyledim. Şimdi arkadaşlar, emekleriniz var cepte. Ama öyle böyle değil. Gerçekten verilmiş emekler. Sahiden böyle tırnaklarınızla kazıya kazıya geldiğiniz bir durum. Ve şu an onunla alakalı bir durağanlık olabilir ya da bundan e, yani dolunay öncesinde yaşanmış bir durum söz konusu olabilir. Emeklerinizin karşılığını almak için beklediğiniz o gelecek olan fırsat ya da o beklentiniz her neyse, e, bu ilişkiye verilen emek de olabilir tabii ki. Yani bunlar para ama aynı zamanda e, toprak elementidir. <coughs> e, yani boğayla da örtüştürebilirsiniz. Dolunayla da örtüşebilir. E, onlara takılmayın. Önemli olan verilen büyük bir emek var. Tılsım sekizlisi burada zaten onu söylüyor. Bakın yapıyor, tılsımları, paraları asıyor, yapıyor, asıyor. Yerde bir tane yapılmamış var. Yedinciyi yapıyor burada. Yani e, hala üzerine emek verilen ama bitmek üzere olan bir şey var. Bu bir ilişki olabilir, bu iş olabilir, bir para olabilir, bir yatırım olabilir. Konunuz her neyse. Bununla alakalı beklentide olduğunuz ama bir hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Bu beklentiniz e, tersine çıkmış olabilir. Beklediğinizden çok kötü bir durumda bir şey olabilir. Ya da hani siz olumlu anlamda bir şey bekliyordunuz. Ya ben bu kadar emek verdim, e, karşılığında da olumlu bir şey beklerdim ya da bekliyordum dediğiniz noktada e, bir yıkım yaşanmış olabilir. Bu yıkım e, dediğim gibi tahmin etmediğiniz, beklemediğiniz bir şey de olabilir. Beklenmedik bir durum olabilir. Çünkü kule kartı aynı zamanda bunu söyler. E, beklenmedik bir şeyden bahseder. E, eğer bu bir ilişki ise belki de dediğim gibi e, sessiz kalmış olduğunuz, karşı taraftan bir şeyler beklediğiniz noktada hiç olmadık bir şekilde bir ayrılık da gerçekleşmiş olabilir. Ve siz bunun dengesine ulaşmaya çalıştığınız bir e, noktaya gelmiş olabilirsiniz. Bu parasal da olabilir, dediğim gibi aşk olabilir, ilişki olabilir, ex partneriniz olabilir, hiç fark etmez. Buradaki mevzu o yıkıntıdan sonra bir dengeye ulaşma çabası. Yani şunu söyleyeceğim. Dolunay öncesi olabilir ya da dolunay haftası olabilir. Böyle bir emek ettiğiniz ama sanki ben bunu böyle yedi sekiz aydır, belki yedi sekiz senedir hani e, hissediyorum. Yani böyle çok kısa birkaç günlük iş değil bu. Yani uzun süredir emek ettiğiniz, emek verdiğiniz bir şeyden bahsediyor. Ve bunun tekrardan dengeye gelmesi için belki dolunay öncesinde yaşanmış olabilir ya da dolunay haftasında yaşanacak olabilir arkadaşlar böyle bir şey. Dengeye getirmek istediğinizde gerçekten iş olsun, aşk olsun, para olsun. Güneş ve yıldız kartının birlikte geldiği muazzam bir başlangıç arkadaşlar. Şu demek oluyor. Kolektifte beni dinleyen arkadaşlarımın hayatlarına inşallah nurlar, güneşler dolsun, nurlar yağsın. Şimdi burada güneş kartı büyük bir enerji kartıdır. Yani tarot kartlarının arasında en enerjisi en yüksek karttır. Ve diğer taraftan yıldız, saflık, huzur. Yani e, burada görüyorsunuz saf ve doğal olduğu gibi olan bir kadın var, çırılçıplak ve suyla e, oynuyor. Etrafında bir sürü yıldız var. Yani o e, sıcaklığı, o huzuru e, tekrardan kazanacağınızı söylüyor bu e, dolunayla. Ve bakın burada emek ettiklerinizi görüyor musunuz? Bunun öncesine tekrar geri dönebilirsiniz. Evet. Belki tamamıyla sıfırdan başlamayacaksınız diyor kartlar. Evet ama e, burada sekiz tane tılsımınız varken burada e, belki bir tane eksik olacak tılsımınız ama ektiklerinizi biçeceğinizi söylüyor. Bakın burada hala çalışmadaydınız. Dediğim gibi dolunay öncesi olabilir bu emek verdiğiniz şey her neyse. Ama dolunay sonrasında öyle bir enerji, öyle bir huzur, e, rahatlık geliyor ki güneş ve yıldız kartıyla.
Bu bir aşksa, sevgiyse bile gerçekten huzurun sizinle olduğu ve olacağı burada da zaten belli. Sizin ufak bir özlem çekeceğiniz durum olabilir. Bir e, <coughs> çok konuşuyorum arkadaşlar gün içinde, o yüzden arada sesim yetmiyor. E, kusura bakmayın. Şimdi buradaki sekiz tane elde edilmiş olan ve sonra belki bir yıkımla kaybettiğinizi düşündüğünüz, belki hepsini kaybettiğini düşünmüş olabilirsiniz ya da tamamını, bütün emeklerim boşa gitti dediğiniz noktada o dengeye ulaştığınız yer aslında burası. İşte o huzurun tekrar e, yeniden kazanmış olmanın, pozitif enerjilerin hayatınıza aktığı durumda burada belki bir tane tılsımınız eksik olabilir beklenti olarak ama yine de ektiklerinizi biçeceğinizi söyler. Yani emeklerinizin karşılığı gelecek arkadaşlar bu dolunay enerjisiyle. Buradaki özlem enerjisi de muhtemelen burada bir eksik olduğu için. Bu eksik hayatınızda ne olabilir? Parasal bir durum da olabilir, işle ilgili bir durum olabilir. Ama atıyorum işte e, adet olarak veriyorum ama siz kendinize göre düşünün. Atıyorum sekiz tane e, bir şey vardır kafanızda. E, şuradan şu para gelsin, buradan bu gelsin, işte e, iş yerimde şuraya taşınıyorum, onu halledeyim, işte bu, bunu yapayım falan dediğiniz. Bu bir iki tane de olabilir, üç beş tane de. Ben sadece sekizi e, oradaki sayı öyle olduğu için verdim. E, bunların her biri sizler için çok kıymetli, evet. Ve burada zaten onun hüznünü yaşayabilirsiniz belki. Yani o içlerinde bir tane olmayacak gibi olan bir durum var. Bu da bu yıkıntıdan sonra yine tekrar toparlanmış olmanızın çok büyük bir mucize olduğunu da söyleyebilirim. Gerçekten beklenmemiş bir kayıp çünkü bu. Beklenmeyen bir e, gidiş ya da işte ayrılık. Bu özlemi çekme sebebiniz de eskisi gibi olmadığı için. Bu belki para, dediğim gibi, belki ilişki. Ama tekrardan bakın İmparator kartı geldi. Tekrardan güçlenip belki bu yediyi sekize çıkartacaksınız. Ama özlem enerjisi çok normal. İnsanız, hasret çekeriz, özleriz. Ee, bazen alışkanlıklarımızdan vazgeçemeyiz. Hele bazı insanlar daha da çok bağlıdır. Alışkanlıklarından bir tanesi olmadığı zaman, bir tanesini yaşayamadığı zaman hayatı alt üst olabilir. O nedenle e, o tarz bakmayın olaya. E, sekizde yedi olsun ama huzurla olsun. Bakın burada mutlulukla olsun. Tabii ki özlem duymanız normal ama güçleneceksiniz diyor kart. Yani toparlanma süreci, güçlenme süreci net olarak size geliyor arkadaşlar. Şimdi bakalım <clears throat> Katina bu süreç için ne söyleyecek? Şöyle yapalım.
Allah, İmparator kartının da e, gelmesi çok iyi oldu. Hani bu özlem duyduğunuz mevzu neydi ve sonrası ne diye sorduğumda İmparator kartı geldi. Bu da gayet güzel diye düşünüyorum arkadaşlar. Demek ki bu dolunaydan kolektif enerji güçlenerek çıkacak diyebiliriz. Allah'ın izniyle, biiznillah. Bakalım Katina bize ne söyleyecek kolektifteki arkadaşlarım için. Hmm, ilişki de olabilir. Bakın burada şimdi Katina destesinde bazen şey de çıkabiliyor. Bakın para da var mevzuda. Çocuk da var. Evet. Şimdi şöyle e, arkadaşlar, ilişki olarak dinlediyseniz zaten şöyle bir durum var. Her iki tarafında ben dediği, bencil olduğu belki bir durum bu. Ee, belki diyeceksiniz ki hayır ben bencil değilim. Ama aslında bakarsanız şundan bahsediyor. Bakın deve kartıyla gelmesi zaten e, karşılıklı güçlü bir istekten bahseder. Karşılıklı bir e, güçlü istektir bu. Çünkü bakın iki kişi de e, yan yana çıktı. Sah ve Parsadra çıktı. Zaten biliyorsunuz Sah ve Parsadra karakterlerini. Birazdan tekrar söyledi, söyleyeceğim. Burada deve kartı aynı zamanda gösterilen sabrın da mükafatlandırılacağını, ödüllendirileceğini söyler. Yani burada ben biraz önce size söyledim. Evet, bir yıkım yaşandı ama dengeye getirdiniz. Tekrar huzura kavuştunuz. Belki sekizdi yedi ile yetinmeyi öğrendiniz. Evet, özlemler çektiniz ama güçlenerek çıktınız bu işin içinden dedim, değil mi? Şimdi buradaki deve de aynısını söylüyor. Zaten güçlü bir isteğiniz olduğu için belki toparlandınız. Yine de buradaki imparator kartı çok güzel bir e, ithafen çıktı buraya. E, güçlü bir istek, gösterilen sabır, zorluklara, baskılara dayanabilir durumda olmak, buradaki yıkıma karşı durabilmiş olmanız. Hani bunların her biri e, önemli şeyler. Aynı zamanda bir yer değişikliği de söz konusu olabilir arkadaşlar. Güneş kartı da bunu söyleyebilir. Evlilikten de bahseder. Bir yerden bir yere taşınmaya da bahseder. Deve kartı da yine bir yerden başka bir yere taşınmayı, yer değişikliğini de söyleyebilir. Ekonomik problemleri de yine aynı şekilde atlatacağınızı söyler ve zaten gidişat da bu. Şimdi il- ilişki olarak bakalım. İlişkide yine aynı şekilde zorluklara göğüs gerebilecek iki karakter var. Eril ve dişil karakter var. Eril enerjimiz kendine güvenen, kadınları seven, dışa dönük bir eril enerjidir. Aynı zamanda da ilişkide, yasak ilişkideki eril enerji pozisyonundadır. Diğer tarafta Parsadra var. Parsadra'ya biz ne diyoruz? Eşittir imparatoriçe. İmparatoriçe enerjisinde olan bir dişil enerji var. Yani artık ben E, bencilim. Ben artık kendimi düşünüyorum. Ee, öz değer benim için kıymetli. Bundan sonra kendime değer veriyorum, kendimle ilgileniyorum diyen bir dişil enerji var. Şimdi buradaki olay şu aslında. Sanki bu yıkımı yaşayan bir dişil enerji gibi hissettim beni kolektifte dinleyen. Buradaki yıkım ilişkiyle alakalıysa sahın size yaptığı, yani eril enerjinin size yaptığı bir yanlış olabilir. Evet, ama o kadar güçlü bağınız var ki. Aradaki bağlar o kadar güçlü ve o kadar zorluklara karşı dayanıklı bir ilişki ki yani e, sabrederek atlatmışsınız bugüne kadar ve zaten e, ekonomik de olsa problemler, e, aranızda da olsa problemler, bunları aşabilecek kapasitede güçlü bir ilişkiye sahipsiniz zaten. Yani burada birbirinize karşı da güçlü bir istek söz konusu. Belki de o yüzden şu anki bu e, durum bu kadar güçle çıkılmış görünüyor. E, buradaki elmas da bakın şimdi ne kadar e, evet ilişki de olabilir, para da olabilir dedim. Zaten hepsinin içinde barındırdığı bir hikaye çıktı burada. Belki eril tarafın <clears throat> bir şeyler yapmak isteyip belki eline yüzüne bulaştırdığı, belki elindeki bütün parayı pulu kaybettiği bir durumda söz konusu olabilir buradaki kule kartıyla. Çünkü burada yine elmas kartı mal mülkten bahseder. Zenginlikten, paradan bahseder. Şimdi zenginliğe, paraya önem veren, belki de dişil enerjiye gitmek için elindeki e, varlığın daha fazla olması gerekiyordu. Atıyorum işte zengin kız fakir oğlan durumu da olmuş olabilir. Bilmiyorum hani nasıl, ne yaşıyor kolektif ama ya da işte ailesi zengin olan bir dişil enerji olabilir. Onun ailesine karşı mahcup olmamak için uğraşan, çabalayan, birken beş yapmaya, beşken sekiz yapmaya çalışan bir eril enerji olabilir. Burada eline yüzüne bulaştırdığı mevzuyu çabuk toparlamış ama hani tekrar huzura, aşka, sevgiye getirmiş, tekrar güçlenmiş buradaki eril enerji. Ve buradaki eril enerjinin eğer yasak ilişkideki eril enerji ise, hepiniz üçlü ilişki yaşamak zorunda değilsiniz. Ben sadece senaryo olarak anlatıyorum. Eğer böyle bir şeyse o durumda e, sahın daha çok e, paraya ve size, aynı zamanda da çocukları varsa çocuklarına yönelen bir tarafı olmaya başlamış. Yani buradaki dediğim gibi buradaki dişil enerji beni dinleyen dişil enerji ise Size yönelmiş. Bakın hani evet şu anda kendine bakıyormuş gibi, kendiyle ilgileniyormuş gibi görünüyor ama bakın burada gücünü arkasına almış ve önüne size almış dişil enerjileri, parayı almış, mülk, para ve çocuğunu almış. Yani onun için önemli olanlar buralar, bu kişiler. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla eğer yani yine de burada üçüncü ilişki, yani üçlü ilişki yaşamak zorunda değilsiniz. Tabii ki hayatınızdaki eril enerjinin bu düşüp kalkıp e, tekrar ayaklanmış olması bu gücü sizden alıyor olduğunu da gösteriyor arkadaşlar. Ve bunu da hem sizleri rahat ettirmek için, hani bakın burada çocuk ve e, sevdiği kadın arasında para var. Yani e, onların mutluluğu için, onların huzuru için, belki onların rahat yaşaması için e, çocuklar da olabilir bu. Hani kız çocuğu olmak zorunda değil. E, onların rahat olması için e, mal mülk sahibi olmayı da ihmal etmeyen bir eril enerji görüyorum buradaki açılımda. Evet, bakalım arkadaşlar. Peki e, otuz Ekim'di sanırım. Bugündü galiba Dolunay. Çok emin değilim. E, yanlış söylemek istemiyorum. İnanın bugün de o kadar çok kafam e, kalabalık ki aslında bilirim, takip de ederim ama inanın unuttum. Dolunay enerjisi olarak açıyorum ben. Bakalım Boğa burcundaki Dolunay, kolektifteki arkadaşlarımı, beni dinleyenleri, abonelerimi <laughs> hangi enerjiler bekliyor? Hangi enerjilerde devam ediyor olacaksınız arkadaşlar? Dolunay ve sonrasında. Dördüncü çakra, ruh kapısı, dinlenme ve yenilenme. Evet. Şimdi arkadaşlar muhtemelen e, bu dinlenme, yenilenme hayatınızdaki kişiyle ilgili de olabilir. Yani ondan buradaki kopuş süreci e, o, ondan da kaynaklanıyor olabilir. E, hani sanki birbirinizden uzak kalmış olmanın biraz da e, korkusunu da yaşamış olabilirsiniz. Şimdi neyi oradan oraya atladın diyeceksin, diyeceksiniz. Şimdi burada zaten dördüncü çakra merhametten bahseder. Bir şeyleri kabullenmeden bahseder. Konuşmanın en başında söylediğim, aslında açılımın öncesinde bahsettiğim şey, bir şeyleri kabullenmeye geçmeliyiz artık. İlişki de olsa, hayat da olsa, ölümler yaşıyoruz, hastalıklar yaşıyoruz. Hepimizin başına bir şeyler geliyor. Hepimizin ayrı ayrı dertleri var. Ama her derdi kendimize dert edip Onu daha çok büyütüp başka dertleri çağırmak yerine o derdi kabul edip ondan sonra kabullenişe geçip biraz daha kendinize merhamet, biraz daha e, kendinizi kabullenme moduna geçeceğinizi söylüyor. Yani bu dolunay enerjisi karşınızdaki kişi ilişki ise eğer bu ilişki için e, bir şeyler buluyorsanız burada e, karşılıklı <clears throat> birbirinizi kabullenme, daha merhametli olma, daha sevgi titreşimlerinin olduğu e, ve burada zaten dördüncü çakra kalp merkezinden gelir bu enerji olarak ve kalp merkezinden gelen bir e, istek olacak bu. Yani öyle birilerinin diretmesiyle değil tabii ki ama e, bunu kendiniz isteyerek, kalpten isteyerek yapacaksınız ve ruh kapısı. Yani e, zaten arkadaşlar ruh kapısı nedir? İnsanın önce ruhu iyi olacak. Her zaman söylüyorum ben. E, ruhunuzu iyi, iyi olduğu zaman sağlığınız da iyi olur. Siz de iyi olursunuz. Bir takım e, başlangıçlar yapmak için öncelikle ruhun kapısı açılmalı. Eğer sizin ruhunuz daralıyorsa, bir şey yapmak istemiyorsa, huzurlu değilseniz, mutlu değilseniz zaten e, yeni başlangıçlar yapamazsınız. Ruh kapısı aynı zamanda spiritüel olarak e, becerilerden de bahseder. Yani sizin bu tarz yetenekleriniz e, olabilir ya da bunları fark edecek de olabilirsiniz. Biraz önce başladığım gibi dinlenme ve yenilenmeyle başlamamın sebebi şuydu. Buradaki hani yıkıldı, döküldü, belki ayrılık oldu, o dengeye getirene kadar çok uğraştınız. Ee, yine burada verdiğiniz emeklerin karşılığını almak için çaba gösteriyorsunuz ve bekliyorsunuz artık. Evet, ben tekrardan güçleneceğim ama önce ektiklerimi bir biçeyim. Dolayısıyla buradaki dinlenme size hani o yorgunluktan çıktıktan sonra e, dinlenme ve yenilenme size gayet iyi gelecek arkadaşlar. Bir tekrardan o huzuru kazanmış olmanız ya da e, bunun için çaba sarf edecek olmanız. Belki meditasyon yapıyorsunuzdur. Belki rahatlamak için bir şeyler yapacaksınız. Belki dolunaydan ötürü bir meditasyon yapacaksanız ki bunu yapın derim arkadaşlar. Gerçekten çok iyi geliyor. E, ben bizzat yapıyorum. E, kimileri e, dua eder, kimileri meditasyon yapar, kimileri e, işte zikir çeker, Allah'ın e, isimlerini esma olarak e, okumalarını yapar. Bu tamamen sizin tercihiniz. Nasıl yapmak istiyorsanız bunların her birisi bir spiritüel uyanıştır. Ya da bunların her birisi e, bizim ruhumuza iyi gelen şeylerdir. Ve sizin buradaki meditasyonlarınız, dinlenmeleriniz zaten aynı zamanda ruh kapısının da e, açılmasına faydalı olacak bir şey diyor. Hem kalpten gelen bir e, enerjiyle bunu isteyerek, kendinizi kabul ederek ya da karşınızdaki kişi eğer e, onda kabul edemediğiniz bir şey varsa Evet, bunları da bu şekilde söylemiş olalım. Hadi bir tane de Rumi'den seçelim. Bakalım Rumi kolektife ne diyecek? <clears throat> Dolunayın enerjisi için Rumi bana bir mesaj. Kupaların dokuzlusu. Ne kadar güzel. Görüyorsunuz değil mi? Müjdeli bir haber. Ee, aynı zamanda klasik tarotta e, duyguların doygunluğudur. Bakın ne kadar güzel geldi. İnşallah Rabbim gönlünüze göre versin. Allah sizi kalpten ne isterseniz onunla mükafatlandırır diyor. Biraz önce söylediğim şey şuydu. Kalpten gelen enerjiyle hareket ederseniz ruh kapınız zaten açılacak. Bu nedenle arkadaşlar kalpten istiyorsunuz zaten bazı şeyleri ve buna o kadar inanıyorsunuz ki inanmaya devam edin. Kendinizi dinlendirin, biraz şifalanın. E, meditasyonlar da iyi gelecek, dualar da iyi gelecek. Emin olun ruh kapısı açılacak ve kupaların dokuzlusuyla Rumi diyor ki Allah sizi kalpten ne isterseniz onunla mükafatlandırır diyor. Evet, Yaradan kalbinizden ne istiyorsa onunla mükafatlandırsın diyorum ben de Rumi aracılığıyla. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok dikkat edin. Ee, tekrardan geçmiş olsun diyorum tüm İzmir'e, tüm İzmirli e, vatandaşlarımıza. Aa, ölenlerin ailelerine başsağlığı diliyorum. Yaralılara da acil şifalar diliyorum. Ee, inşallah bir daha böyle kötü günler, e, kötü şeyler yaşamayız. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.